Bugün Ayrancı Antika Pazarı'ndayız. Bu pazar ziyaretçilerini nostaljik bir hikayeye sürüklüyor. Efendim merhabalar, neler bakıyoruz?
Vallahi neler bakmıyoruz ki, böyle eskiye dönük şeyler bakmaya çalışıyoruz. Hanım benim çok sever. Ev dolu eski eşya, antika eşya dolu, yine üstüne alır.
Tam yerine geldiniz o zaman.
Yerindeyiz. Evet, aynen öyle.
Ara ara uğruyoruz buraya. Evdeki objelerimize yenilerini ilave etmek benim için büyük bir zevk. Şimdi bu hanımefendi kendi yapmış bunları. Kendi el ürünleri ve kıymetini biliyorum. İnanın pazarlık yapmak dahi istemiyorum. Ama malum şartlar nedeniyle bir küçük indirim bekliyorum.
Peki çok teşekkür ederim. İyi alışverişleriniz olsun.
Vallahi bu aslında çeyizlik için dokunan bir halı. Genç kızlar evlendiklerinde e, bu çeyiz olarak götürüyorlar. Bunun gelin bergaması da var. O da evlendikten sonra dokunan. Ben meraklısıyım halının biraz, o nedenle bunları söyleyebilirim.
Pazara ilk kez mi geliyorsunuz?
Yo, ben e, daha çok Ümitköy pazarına giderim ama buraya da sık sık geliyorum.
Beyefendi son derece halıdan anlayan bir uzman <laughs> diyebilirim aslında, değil mi?
Nereden biliyorsunuz?
Kendisini tanıyorum.
Ümitköy'den mi?
Halı koleksiyoneri bile diyebilirim hatta.
Doğru mudur?
<laughs> Doğru söylüyor. Bu tahminen otuza kırk bir halı. Yani santimetre karesinde yüz yirmi bin, yüz yirmi düğüm var. Bunun daha inceleri de var.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Size iyi alışverişler. Size de hayırlı işleriniz olsun. Nasıl buldunuz pazarı?
Bayağı ilgi çekici. Gezmesi de eğlenceli. Yani güzel bence. Hafta sonu için güzel bir aktivite oldu.
Bir şeyler aldınız mı peki?
Ee, henüz almadım, bakıyorum şimdilik.
Eskişehir'den geliyorum ben. Öyle hafta sonu gezmesine geldik. Biraz kalabalık tabii. Kalabalık bir vakitte geldik.
Aslında burası her ayın ilk pazar günü tam olarak bu şekilde kalabalık.
Öyleymiş.
Peki çok teşekkür ediyorum. İyi gezmeler size. Ne kadardır plakçılık yapıyorsunuz?
doksan beş yılından beri müzikle uğraşıyorum. iki bin yılından beri aktif plak satışıyla ilgileniyorum. Lakabım Son Plakçı Hüseyin. Bunu da rahmetli Kanal D'de çalışan bir arkadaş koymuştu bu ismi. O yıldan beri Son Plakçı Hüseyin olarak Türkiye'nin her yerinde tanıyorlar. Artı yurt dışında da bana ulaşıyorlar. bin dokuz yüz elliden başlayıp günümüze kadar Olan tüm plakları satışıyla ilgileniyorum. Yani bin dokuz yüz elli dediğim taş plaklardan bahsediyorum. altmış ikiye kadar taş plaklar devam etti. altmış ikiden yetmişe kadar kırk beşlikler, yetmişten sonra long play otuz üç plaklar devam etti. Şu anda iki bin on bir yılından beri de yeni versiyon, yeni baskı plaklar devam ediyor hanımefendi.
Peki en değerli gördüğünüz plağınız hangisidir?
Valla biz hani sanatçı ayrımı yapmıyoruz. Bana bazen yabancı düşman derler. Hani ben genelde tezgahımda kendi kültürümüzü yaşatmak için yabancı plak satmamaya gayret ediyorum. Yerli plakla uğraşıyorum. Sürekli plak.
Sizin en sevdiğiniz sanatçı?
Ben fanatik Ferdi Tayfur taraftarıyım. Kendisiyle görüşüyorum. Selda Bağcan dinliyorum ama genelde Ferdi Tayfur.
Ayrancı Antika Pazarı'ndayız. Bu pazar ziyaret.
Bu makina kendi döneminin en güzel makinalarından biri, Pentax markasının M S Super modeli. Hem otomatiği hem manueli olması açısından da bir ilktir. Döneminde çok tutulan bir makinaydı.
Peki ne kadara satıyorsunuz?
bin sekiz yüz bin dokuz yüz aralığında bir şeye satıyoruz bunu.
Bunu İzmir Fuarı'nda yıllar önce Zeki Müren takmış. Yaşlı bir teyzeden aldım bunu. O da yemek çıkışı istiyor. Zeki Müren de rahmetli ona veriyor hediye olarak. Yani biz de bunu burada sergiliyoruz. Objelerin içerisinde bulunan en ilginç olan bu. Ya ücreti şöyle, reklam amaçlı tabii ki bu. Bunun tabii e, biraz manevi değeri olduğu için karşıdaki müşterimizin talebine göre değerlendiriyoruz. Yani şu anda dört bini gördü. dört bin üzerinde bir fiyat gelirse bize de uygun görürsek vereceğiz.
Almanya'dan Türkiye'ye uzanan bir nostalji hikayesi sizlerle.
doksan bir senesi Almanya, iki bin yirmi iki Türkiye. Hem Almanya'da Flohmarkt, Türkiye'de de bit pazarı diyorlar, antikacı diyorlar. Ona devam ediyoruz. Herkes diyor ya çok güzel Almanya. Aslına bakarsan Almanya o kadar da güzel değil. Zorluk var. En önemlisi gurbet var, dil var. Bir de orada insanlara bakış açısı çok da güzel değil. Bakmayın gurbetçiler diyor ya şöyle böyledir. Bana göre gerçeği söylemiyorlar. Türklere bakış açısı ikinci sınıf mı? Bana göre üçüncü sınıf. Kolay yönleri de var. Rahat bir yaşam var. Ona inkar kimse edemez. Çalışsan da çalışmasan da belli bir süre içinde devlet imkanları sağlamış, bakıyorlar. Devlet bakıyor daha doğrusu. Ama zorlukları anlatsak bir sürü zorlukları var.
Ama kendim İstanbul'dan buraya geliyorum. Esas İstanbul'da yerimiz. Yani orada da Feriköy pazarı var şu an. Orada da benim oğlum devam ediyor.
Babadan oğula bir nostalji hikayesi diyebilir miyiz?
Tabii ki. O da şu an yirmi iki yaşında. sekiz senedir benimle birlikte.
En özel ürününüzü sorsam sizin tezgahınızda.
Ben elektroniği seviyorum. Benim için pick-up'lar.
Buyurun gelin bir bakalım, bize de gösterin isterseniz. Buyurun.
bin dokuz yüz yetmiş dört senesinindir pick-up. Aynı zamanda radyoludur. Güzel bir dual pick-up'tır. Elektroniği seviyorum. Küçüklüğümüzden beri radyoların imalatından, yani bin dokuz yüz seksene kadar çalışmışlığım var imalatından. Oradan gelen bir aşinalık.
En sevdiğiniz sanatçıyı soralım.
Ümit Besen. Ondan aşık olduk, ondan evlendik, ondan devam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kusura bakmayın, müşterilere de bakmam gerekiyor.
Önemli değil. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Ben, ben teşekkür ederim.
Hayırlı işleriniz olsun.
Çok sağ olun.
Var.